Tayyip Erdoğan'ın kazanmamız şart demesini işleyip seçim güvenliğine bağlayacağım. Ama ondan önce ekonomiyle ilgili birkaç söylemem gereken şeyler var. Çünkü gerçekten halkın birinci önceliği o.
Hı hı.
Seçim güvenliği de yani artık bizim namusumuz konumuna geldi.
Hı hı.
İsterseniz ekonomiden birkaç şey söyleyeyim, içimde kalmasın.
Peki.
Çünkü hakikaten çok mutlaka söylenmesi gereken şeyler var. Mesela Sayın Nebati biraz dişimizi sıkmamız gerekiyor diyor.
Hı hı.
Şimdi yani Allah billah aşkına 20 yıldır uyguladığınız bir ekonomik sistem var. Her defasında değiştiriyorsunuz, her defasında değiştiriyorsunuz. Türkiye'yi deneme tahtası haline getirdiniz ve son tahlilde Türkiye'nin geldiği noktada başarısızsınız. Bunu herkesin artık gördüğünü düşünüyorum. Bakın iddia ediyorum. Eğer becerebilseydi Tayyip Erdoğan, Türkiye'yi bu duruma sokmazdı. Bakın Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilirsiniz ama ben Tayyip Erdoğan'ın vatan haini olduğunu düşünmüyorum.
Herhalde.
Hayır.
Bilerek, isteyerek ekonomiyi kötüye götürdüğünü düşünmüyorum. Bir tek şey var, beceriksiz.
Tabii ki.
Ekonomiyi yönetmeyi beceremedi. Tek başına yapmak istedi, ben ekonomistim dedi ve başaramadı. Başaramadığı için biz bu durumdayız.
Önümüzdeki Şubat, Mart'ta kontrol altına alınacak.
Allah aşkına Sayın Nur Hanım, Allah billah aşkına ya, yani yeter artık, yani insanların aklıyla dalga geçmesinler. Efendim işte faizi düşüreceğiz, bize bir iki ay süre tanıyın. Aha bak şimdi yaz geliyor, şimdi enflasyon düşecek. Ya işte şimdi ocağı... Ya billah, Allah billah aşkına ya, yeter artık ya.
Peki.
Yani birazcık vatan duygunun varsa bu kötüye gidişi engelleyemeyeceğini gördün. Türkiye'ye bir iyilik yap, bir adım geri dur.
Peki efendim.
Bakın ilk 10 sene ekonomideki değişmeleri çok ağır bir şekilde yaşamadı halkımız. Dolar 1.4 ila 1.7 arasında gitti geldi ilk 10 sene, bakın 2012'ye kadar neredeyse biz Türkiye'de bu yanlış politikaların etkisini hissetmedik. Ama bakın sadece size rakamları söyleyeyim. Sadece faiz giderimizi söyleyeyim size. Çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk defa Cumhuriyet tarihinde AK Parti döneminde kamunun faiz borcu ana parayı geçti. Kamunun faiz borcu ana parayı geçtiği Cumhuriyet döneminde bir daha hiç görülmemiş bir şey. Rakam veriyorum. Nisan 2022'de iç borç ana paramız 1.4 trilyon, faiz ödemesi 1.7 trilyon. Yani biz ana parayı geçen bir faiz ödemek zorunda kalıyoruz. Peki ne zaman? Bakın 2001 yılında faiz giderimiz 41 milyar lira. Oradan devam ediyorum. Yani AK Parti bizi devraldığında 41 milyardan şimdi gelmişiz 181 milyar liraya. Allah billah aşkına ya Sayın Nur Hanım, yani bu kadar bir faiz gideri, bak ana paradan bahsetmiyorum bile. Bu kadar faiz giderinin olduğu bir ortamda ekonomiden Yani ekonominin iyiye gideceğini beklemek safdillik olur. Kimse böyle bir şey söylemesin.
Ama nas var diyor.
Demin Yusuf Bey milli ekonomiden bahsetti. Dedik yani bu bir deneyecekler dedi. O tutarsa bu milli ekonomik model efendim ya yarar olur iktidar partisi ama tutmazsa bedelini öder dedi. Bu milli ekonomik model falan değil Yusuf Bey.
Milli ekonomi modelini ben söylemedim.
Onlar söylüyor.
Söylenmiş olan milli ekonomi modeliyle ilgili yorum yaptım Aytuğ Bey.
Tabii tabii. Doğru söylüyorsunuz. Evet, sizin şeyiniz değil.
Evet, eyvallah.
Sizin argümanınız değil. Milli ekonomi model diyor. Milli ekonomi model değil. İşin daha da vahimi Sayın Orhan. Bu bir ekonomik model değil. Bakın bu bir ekonomik model değil. Nas'tan yani İslami kurallardan bahsetti. Tayyip Erdoğan son dakikada İslami kurallara sığınmak zorunda kaldı. Böyle bir ekonomi modeli dünyada yok. Böyle bir ekonomi modelini Tayyip Erdoğan da düşünmedi aslında. Yani bu ekonomi model, adına model dedikleri işte faizi düşürelim, bilerek isteyerek yapalım bunu. Bunu düşürürsek dolar yükselecek, döviz yükselecek. Bu nedenle ihracatımız artacak.
Evet.
Bu nedenle ithalatımız azalacak ve yerli üretime geçeceğiz. Mantığı adeta mantığa büründürme. Yani camiyi çalan, minareyi çalan kılıfını uydurur misali, teşbihte hata olmaz.
Kılıfı, minareye çalıp kılıfını Türk atasözü o, evet. Peki.
O misalden giderek böyle bir modele dinimizi alet ettiler Sayın Orhan. Ben ona dayanıyorum. Yani bu model diye böyle bir model yok.
Peki sonucu menfi olacaksa neden kaybetmeyi göze alsın?
Çünkü zaten
Yani tersten sorsam.
Sayın Nur Hanım bakın kaybetmeyi göze almış filan değil. Zaten kaybediyordu. Bakın Nas demeseydi, böyle bir sistem deneyeceğim demeseydi de ekonomi kötüye gidiyordu zaten. Bakın yani rakamları verdim size Allah aşkına 2001'den 2021'e kadar olan bütün TÜİK rakamları ekonominin özellikle özellikle 2012'den sonra tepe taklak gittiğini, son 5 yılda da artık iyice işin içinden çıkılmaz hale geldiğini bize gösteriyor. Yani Nas, yani İslami kaygılarla faizin düşürülmesi tamamen yalan. Tamamen yalandır. Bakın buradan açıkça söylüyorum.
Peki.
Tamamen yalandır.
Ara vermem gerekiyor toparlarsanız.
Çünkü İslami hassasiyetle eğer faizi düşürüyorsanız o zaman sıfıra düşürün. Yani yüce dinimiz %14'e kadar mı faizi helal kıldı? %14'ten fazlasını mı haram dedi? Faiz haramsa sıfıra düşür hadi. Bakın Amerika'da ya da bazı Avrupa ülkelerinde Merkez Bankası faizleri sıfır.
Peki.
Sıfır eksi olan var. Sıfır kardeşim. Faiz kötüdür. Faiz iyi bir şey değildir.
Gayet tabii ki.
Sıfır olsun.
Peki.
Yapamadı. Zaten bu model olmasaydı da adına model dedikleri bu saçmalık olmasaydı da ekonomi duvara toslayacaktı. Tayyip Erdoğan ne dedi? Ya dedi biz duvara tosluyoruz. <coughs> Bari buna bir kılıf bulalım.
Peki.
Bir şey söyleyelim. Bu söyleyeceğimiz şey ne olsun? Ya ekonomi işte ben Müslümanım, dini vecibelerimiz Ortadadır. İslami kurallar ortadadır. Faiz haramdır. Ben faiz düşüreceğim diye bir şey uydurdu ve kendini kurtarmaya çalıştı.
Peki. Peki. Peki efendim. Çok kısa bir
Bu da doğru değil.